Evet, bugün 17 Mayıs 2024. Neredeyiz? Yumurtaş'tayız. Abazlı İsmail abimizin oradayız. Benim omuzum çıkmıştı. İşte kalça bölümünde bir ağrı vardı. Tabii bu bel fıtığından oluyormuş kalçadaki ağrı. Omuzumuzu yerine oturttu. Gayet güzel şu anda. Benimle gelen işte gelinlerimiz, kayınlarımız var, bacanağı var. Onların da işte göbeğe kayan var, bel fıtığı olan var. Onlara baktırdık. İsmail abi sağ olsun. Eline koluna sağlık. Hepsini böyle tamir etti diyelim. Ben 5 yıl önce bel fıtığı olmuştum. Ameliyat günü bile almıştık. Ne oturabiliyordum, ne yatabiliyordum, ne ayakta durabiliyordum. Çok kötü durumdaydım. Sağ olsun İsmail abim sayesinde 5 yıldır belim rahat, huzurlu bir şekilde yaşıyoruz. Sıkıntısı olan varsa arkadaşlar, kırık, çıkık, işte göbek kayması, bel fıtığı, mutlaka Acıpayam, Yumurtaş'a, Abazlı İsmail abimizin oraya gelin. Oradan sapasağlam çıkın gidin. Herkese selamlar.